Ve Samsun'da heyecan başladı. Livakovic'ten orta yuvarlığa doğru. Dzeko indirdi. Dušan Tadic havalandırdı ileriye doğru. Savunma derinliğinde müdahale var. Bu arada bir denge kaybı, Fenerbahçe şans getirebilir. Şimdi ceza alanı içi tehlike büyüyor. Gol pozisyonu çaprazda. Ortaya doğru şut, Dzeko savunmadan döndü. Tehlike geçmedi. Bir vuruş daha, yine savunma. Üst üste. Fred. Fred tam yere düştüğü anda pasını çıkardı. Orta geliyor. Fred şu anda ayağa kalkamadı. Sakatlığı var Fred'in. Ve kart çıktı bu arada. İşte yaşananlar. Ntcham sevgili seyirciler. Uzun mesafeli bir taç atışı geliyor Oosterwolde'den. Cezalara indi. Karambol anı, gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe Tadic'le bir sıfırı buldu Dušan Tadic. Büyük hata savunmada. Bir anda önünde buldu. Boşta kaldı. Dušan Tadic affetmedi. Zeki havalandırdı içeriye doğru. Hata devam ediyor ev sahibi ekibin. Ntcham. Ntcham'dan sola doğru. Marc Bola yerden içeriye. Gol pozisyonu, vuruş. Son anda Livakovic. Soluna uzandı Livakovic. Mouandilmadji'ye doğru uzun bir top. Mouandilmadji karşı karşıya. Mouandilmadji gol pozisyonu. Mouandilmadji offside, offside. Havalara giden top gol değeri kazanmadı. Van Drongelen Dzeko nefis bir topuk pası verdi. Sol kanata boşluk. Tadic'ten sola. Şimdi ikili mücadelede Kostic. Oosterwolde. Savunma yerleşiyor Samsunspor takımında. Szymański aradan gönderdi içeriye, gol pozisyonu. İkinci gol şansı, ceza alanı. Gözler hakemde, penaltı. Penaltı kararı geldi ama onun öncesinde offside. Yardımcı hakem Furkan Ürün offside'e işaret ediyor.
Oosterwolde. Fenerbahçe alanında baskısı. İlk yarının büyük bölümünde Samsunspor oyuncuların ama bu baskıyı kırdı. Fenerbahçe ikinci gol şansı yakaladı. Ceza alanına doğru gol şansı, şut, kaleci Okan. Bomboş, karşı karşıya Mert Müldür. Zeki. Van Drongelen. Emre pas bekledi. Emre Kılınç'ı koşuyorlar. Emre sokuldu ceza alanına, girdi içeriye. Yerden gol pozisyonu, şut, gol! Top ağlarda gol! bir bir oldu. bir bir oldu. Carlo Holse. Holse attı. kırk dokuzuncu dakika. Sevinme sırası Samsunspor'da. Djiku. Dzeko'dan sol kanada. İrfan Can, ondan Saint-Maximin'e. Saint-Maximin sokuldu. Birinci rakibi. İkincisi sıyrıldı. Saint-Maximin, Saint-Maximin, Saint-Maximin attı. Fenerbahçe az önce oyuna giren oyuncusuyla Saint-Maximin'le iki biri buldu. Fenerbahçe iki biri kutluyor. İki rakibinden sıyrıldı. Açıyı buldu. Okan'ı mağlup etti. Aradan İrfan Can'a. Sağ kanattan atak. Gelişiyor, tehlikeli gelişiyor. Orta içeriye doğru Tadic kontrol etti, bıraktı. Szymański dışarıya. Sebastian Szymański dışarıya. İyi bir açı. İrfan Can. Saint-Maximin. Oosterwolde yanında. Saint-Maximin. İçeriği yine zorlama arayışında. Yaptı ortayı. Uzak nokta dokunamadı. Yakın mesafe. Üçüncü gol şansı Dzeko. Samsunspor'un hata sürüyor. Cezaların içinde bir şans daha. Gol pozisyonu ortaya. Vuruş savunmadan döndü. Karambol anı. Penaltı beklentileri var Samsunspor oyuncularda. Bennacer ve arkadaşlar hakemin yanında. Fenerbahçeli oyuncular da öyle. Szymański. Baskı altında. Döndü geriye. Samet'e. Samet ileri göndermek istedi. Pas hatası. Şimdi Samsunspor adına bir şans. Vuruş dışarıya. Direkt dibinden dışarıya. Büyük şans Ntcham. Soner Gönül ve Soner Aydoğdu ikilisi oyuna girdi. Bu arada cezalar içi gol pozisyonu, vuruş. Dışarıya attı. Mükemmel kontrol etti. Son vuruş ama dışarı attı. Yusuf En-Nesyri. Satka ve Van Drongelen iki savunma oyuncusu ileride kaldı. Orta geliyor ceza alana. Lara indirdi. Tehlike sürüyor. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlarda gol. iki ikiyi buldu. iki ikiyi buldu Samsunspor. Soner Aydoğdu.
Soner Aydoğdu. Dakika seksen sekiz. Laura'nın hareketlenişi bu ikili mücadele sonrasında rakibinden sıyrıldı. Amrabat'tan ve gol vuruşunu böyle yaptı. Fenerbahçeli oyuncuların faul beklentileri var gol öncesinde Laura'nın pozisyonu için. Yarı otomatik offside sistemine göre görüntü, Laura'nın pozisyonu. Livakovic. Topuk pası isabetli. Sol kanata bir boşluk şimdi. En-Nesyri sokuldu ceza alanına. Girdi içeriye. Vurdu Okan. Okan gole izin vermiyor. Üzerine doğru gelen bir şut bu. Aradan döndü arkadaşına. Amrabat. Bu arada Çağlar dengesini kaybetti. Ceza alanı içi. Samet kapatamadı ilk anda. Vuruş dışarıya. Çok sert bir vuruş üstten dışarıya. Ve Samsun'da maç bitiyor. doksan dakikanın skoru iki iki sevgili seyirciler.